Değil mi?
Selam kardeşlerim, kardeşiniz Berkay konuşuyor. Bugün neredeyiz? Bağ bahçedeyiz arkadaşlar. Bağ bahçe ne?
Babacığım, senin de çekiyor.
Fasulye topluyoruz. Görün abi, bağ bahçemizi çekin.
Hadi.
Arkadaşlar dalından fasulye topluyoruz, dalından. Anladın mı? Her şey organik. Çek abi bahçemizi. Bir tanıtı bahçemizi abi.
Bir.
Ha? Arkadaşlar bu dünkü arazi dediğim hani zeytinlik var. O zeytinin yanında da buraları böyle meyve bahçesi yapmışlar daha öncesinde. Şimdi biz de onları hasat ediyoruz. Neler var abi? Gösterelim. Limonlar var. Bakın burada fasulyeler var. Annemle hatun topluyor. Görüyorsunuz abi. Gösterelim.
Çok güzeller.
Olsun.
Bakın tık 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 tık.
Aynı şimdi.
Ver atayım onları.
Ateşten var böyle.
Bak dalından. Dalından fasulye arkadaşlar.
Ve dön dön dön.
Evet, topluyoruz abi.
Evet, böyle yapalım.
Topluyoruz. Gel abi. İleriye doğru gidelim.
Anne ben
Geliyorum.
Önde domates var. Onları falan birazdan göstereceğim size.
Limon ağaçlarımızın daha limonları çıkmamış.
Evet, bunlar arkadaşlar sulanıyor. Altında sulamaları, sulamaları falan var. Bakın. Arazi aldığınız zaman bunlar da içinde oluyor. Bakın karşıda limonlar falan var. Buralarda bir sürü şeyler var. Ön tarafa da geçeriz birazdan. Orayı da göstereyim size.
Gelin.
on yedi dönüm.
Gelin.
on yedi dönüm arkadaşlar. on yedi dönümün içinde sadece zeytin yok. Limon ağaçları var, portakal ağaçları var, sebze meyveler var, karpuzlar yetiştirmişler.
Bay bay. Hadi bakalım bay bay.
İşte ne bileyim fasulyeler var. Ön tarafta patlıcanlar var. Onları da göstereceğim. Gel abi. Nasıl on yedi dönüm? Ya.
Arada beni de çekiyor.
<laughs> Arkadaşlar annemi de tanıyın.
Ben geliyorum anne.
Arada şuna da bas kanka, şu fotoğrafını al. Ha.
Tamam.
Ha?
Ay çok güzel. Öyle mi? Tamam, geliyorum.
Evet.
Şunlar mı Nesli?
Bak şurada lahana mı ne bir şey de var. Domatesleri de çekelim abi. Abi domateslerimiz var. Gördüğünüz gibi kavun yetişiyor. Bakın yerde kavunlar var. Patlıcanlar var. Biberler var abi buradan. Bunları da toplarlar. Önde patlıcanlar oluyor. Onları da toplarlar. Gel biraz daha arkaya gidelim abi. Gel abi. Burada bakın burada kabaklar var. Kabak ekmişler abi.
Zaten kıyamam.
Başka başka başka. Ya zeytinlik, zeytinlikleri zaten şey yapmaya gelecekler. Hasat etmeye. Onları şey yaparız. Arkadaşlar böyle gidiyor. Böyle gidiyor. on yedi dönüm arkadaşlar. Kaç paraya aldım falan diye şey yapmayın. Aldık işte. Şimdi şu anda da kardeşim arkada böyle size zoom falan yapıyor. Aldık abi. Heh. Telefon da çalıyor. Ver abi. Kimin?
Olsun olsun çalsın.
Annemin telefonu çalıyor. Annemi de çek abi. Nasıl anne? Keyifli misin?
Çok güzel, çok.
Ha? Topla bak yerlerde domatesler bilmem neler. At. At elinden at. Dalından arkadaşlar. Dalından. Ya şöyle basıyorsun, susturuyorsun.
Evet.
Nasıl?
İleri doğru gidelim mi?
Git. Gez aşk et ama arazini.
Zeytinlik mi hep yoksa?
Ha?
Zeytin mi var acaba o tarafta?
Zeytinleri biliyorsun şeyler gelecek.
Evet.
İşçiler gelecek. Onlar toplayacak. İleride zaten var. Bak teki geliyor. Ayaklarını görüyorum. Bak buralarda da var. Güzel yani. Arkadaşlar hayat böyle güzel. Şuraları da çek abi. Her yeri çek. Aziz Allah, la ilahe illallah. Arkadaşlar herkese iyi bayramlar. Yatırımlarınızı yapın. Bizi şişirmeyin. Yatırımlarınızı yapın. Bazı arkadaşlar yok. Ne diyordu ya bugün yorumda? Yok ne diyordu ya, hatırladın mı sen bugün? Ne diyordu bana ya? Kibir mi bir? Ne kibiri arkadaşlar? Donatla çıkıyorum karşınıza ya. Anladın? Yani benim öyle kibir bir şeymiş umurumda değil. Yani ya da birinin kötü bir şey demiş umurumda. Oğlum ben rahat adamım. Anladınız mı? Ben öyle takmam abi. İcraata bakarım, icraata. Yani budur. Gel al on yedi dönüm. Gel al on yedi dönüm. Gel al abi. Değil mi abi? Haydi o tarafa gideceğiz ha.
Gelin domates domates nerede buldun?
Tamam.
Al böyle sepete.
Aha, aynen. Gel abi domatese gidelim. Arkadaşlar bu abi de zeytinlerle falan ilgileniyor. Şimdi onlar da buralara bu bahçeyle önceden ilgilendikleri için domatesler, domatesler aileleri de burada yaşıyor. Şimdi adamlara direkt çık diyemezsin. Niye diyemezsin? Çünkü hiçbir şey bilmiyor. İleride domatesler varmış ha.
Siz gidin o tarafa, Lito durmuyor.
Tamam. Yani diyemezsin. Adamlar ilgileniyor. Anladın mı? Şimdi sen, ben gelip de buraları sulayamam. Adam her şeyini biliyor. Tamam veriyorsun parasını alıyorsun ama yapacak bir şey yok. Gel abi arkaları da gösterelim. Gel abi bugün böyle güzel arazi dün çektik. İnsanlar diyor abi ne, ne için yapacaksın, ne için yapacaksın. Gel abi. Bak domateslerimiz burada. Allah razı olsun hepsiyle ilgilenmişler. Buranın sahipleri de bak şurada oturuyor. Göster abi. Bakın arkadaşlar şuradaki damda da onlar oturuyor. Paraya sıkışmışlar. Gel abi.
on yedi dönüm. on yedi dönüm. Bak şuradan mı gitsek ya, gel. Gidip gidip kaybolmayalım sonra. Göster abi, göster. Dalından, dalından. Al salça yap. Bak buralarda falan şeyler falan var. Buraları su şey yapacaklar ama değil mi? Daha devam edecekler değil mi buraları şey yapmaya? Adamları korkutup göndermeyelim de. Al abi domateslere bak. Gel abi dalından al. Bak domateslere bakın abi. Al domates abi. Bak küçük küçük bak oluşuyor bak, adam sulamalarını falan bile çekmiş. Al abi dalından domates. Abi şuna bakar mısınız ya? Dalından domates kopartıyorsun abi. Buranın sahipleri o deminki abi ve annesi Sökeli arkadaşlar. Burayla çok şey yapamıyorlar. Burada buraları falan yapmışlar kendilerince. Yapıyorlar, satıyorlar, yapıyorlar, satıyorlar. Yani bunları hasat ediyorlar. Arazi çok büyük olduğu için arkadaşlar çok ilgilenemiyorlar. E kelepire de düşünce e çok da kelepir değildi de iyi oldu ama yani. Yatırımlık. on yedi dönüm. iki dönümüne imar çıksa hemen yanımızda villalar var. iki dönümüne imar çıksa tamam. Şöyle göstereyim yine. Şuralarda falan domatesler var. Bir sürü şey var ya. Şimdi gideceğiz, hepsini de göstermeyeyim. Sıkılmayın yani. Demek istediğim arkadaşlar, hayat önemli. Para değerli. Çalışacaksın, sıkacaksın kendini, yatırımını yapacaksın. Kimse bana maval okumasın. Yok her şey para mı? Yok para parayla şey. Oluyor kardeşim. Paran olunca oluyor. Vallahi bak oluyor. Oğlum bir şeyler gelmiyor değil mi lan? Göstermiyor bak. Ne oluyor lan? Başka nereye göstereyim? Abi meyve ağaçlarımız var. Bir sürü ya. Zeytinlikler ne taraftaydı Ali? Bu tarafta mıydı kaldı? Nerede kaldı zeytinlikler? Ha bak zeytinlikler bu tarafta var. Arkadaşlar arka tarafta zeytinlik böyle gidiyor. Bayağı bir. Instagram'da paylaştım şeyi, dönümün büyüklüğünü. Çocuğunu, çoluğunuza, çocuğunuza yatırım. Başka bir şeye gerek yok. Çoluğa çocuğa yatırım. Kendinize popüler davranın. Anladın mı? Gelip buralardan yatırımlarınızı yapın. Para kenarda durunca bir şey yapmaz. Alın abi on yedi dönüm. Ne kaybettik şimdi on yedi dönüm aldık. Evimiz de var. Yazlığımız da var. Almışım abi, alıyorum. Siz de alın. Hadi kendinize popüler davranın ya. Hadi bay bay.
Arkadaşlar biber tarafına geldik. Biber topluyorum. Annem de orada ne topluyorsun?
Fasulye.
Fasulye topluyor annem. Gelin abi. Alın yavaş yavaş. Fasulye, biber, domates, önde patlıcanlar falan da var. Onları da toplayacağız. Gel abi istersen yakın çek, görsünler. Al abi. Bak öyle geliyorsun. Görüyor musun abi dalından? Mis. Organik. Almanya'daki abilerimiz, ablalarımız. Onlar şimdi daha çok e, böyle özlem duyacaklar ama kusurumuza bakmayın. Yani orada böyle şey tabii ki de var ama al abi. Bak böyle fasulyeni topluyorsun. Mis, kıtır kıtır. İlkten korkuyordu anne.
Ha.
Ya niye aldım falan filan. Bak. Gördün değil mi?
Neyi ne ya?
Araziyi.
Evet. Nasıl baş edersin diyordu.
Ya. Bak böyle dalacağız. Şimdi teyzemler falan da gelecek. Bütün sülaleyi buraya salacağım arkadaşlar.
Hasatı.
Hasat yaptıracağım onlara. Anladın?
Bedava tatil yok.
Bedava tatil yok. Hepsine böyle birer dönüm ya da yarımşar dönüm vereceğim böyle. Diyeceğim ki abi sen şuraya. Hatta böyle ip çekmeyi de düşünüyorum. Var ya şey, olay yeri inceleme. Burası senin bölgen. Herkes çalışacak abi. Evet. Şimdi tam yerlerini bilmediğimiz için arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş öğreniyoruz. Sabah altıdan beri buradayız.
Mustafa, bu her yer senin şimdi.
Hah. Anne dün gösterdiğim yer işte burası on yedi. on yedi dönüm.
Ama burası şey, meyve bahçesi, sebze bahçesi.
İşte o da içinde olan bölüm ya.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Biz de bilmiyorduk ki.
Ha bunlar şey çıktı.
Hayır, varmış içinde zaten. Adam dedi de.
Ha böyle bir yer aldığının farkında değil misin?
Hayır, adam söyledi de bu kadar olduğunu bilmiyorduk işte.
Vay be. İyiymiş.
Bu ne anne? Burada bir şey var ya.
Ha? Ne?
Bu ne?
Bakayım.
Kabak mı bu?
Evet.
Göster abi, kabak da var, göster. Yemin ediyorum ne yaptık bilmiyorum valla.
Hay Allah'ım.
Alın abi, böyle kabak gördünüz mü? Acaba olmuş kabak mı bu?
Bakayım.
Sen bir bak da. Birazdan. Şu taraflara gidelim mi? Hadi gel ya. Şu tarafa da bakalım.
Buralarda bir şey yok ama ya. Burada mandalina ağaçlarımız var. Meyveler önde. Bak göster abi, şöyle göster, sağlı sollu. Devam yani. Abi yapacak bir şey yok. Annem, annemi alamıyoruz oradan ya. Artık cemiyet hayatını bırakıp köy hayatına dönüyorsun.
Mustafa oraya mı dalayım domatese?
Doğal. Girebilecek misin?
Şu yol kenarı daha kolay.
Ya, yol kenarında da var istersen.
İleride. Şu ileride var.
Gelebiliriz ama oradan alabilirsen oradan da alırsın.
Şu ileride var ya Musti.
Ha ileride var, gel. Bak kabaklar var.
Kavun mu acaba?
Kavun da olabilir ya bu.
He? Kavun mu acaba?
Yok kavun değil, kabak ya.
Hı.
Bak Nesli şeyde gördü bir tane yaprak. Ama adama sordu. Altı buçukta falan dedi gelip dedi toplamanız lazım.
Ne?
Bir şey yaprağıydı. Elinde topladı. Anne bak şurada da var, dalabilirsin de.
Kenar dediğiniz burası mı?
Yok ileride.
Hı.
Yerde onlar. Bunlar salkım sanırım.
Ha.
Ha gel bak burada. Al.
Hmm.
Buradan oradan salça yaparsın, şey yaparsın.
Aa, aa. Salçalık var mı?
Ha?
Salçalık var.
Ne alayım ya? Nasıl? Gel Ali gel abi gel kardeşim. Gel kardeşim.
Oh mis mis kokuyor.
Domates kokuyor. Arkadaşlar olay bu, bu, bu. Ver abi. Sen tadını çıkart. Ye abi. Ye abi. Allah düşüyorum ya. Düşüyordum ya. Al anne burada. Al kocaman.
Topla annem sen de.
Ben anlamam ki.
Sağ şöyle bak kırmızı sol.
Güzel mi tadı? Ama nasıl kokuyor ya? Ay anasını ayaklarıma geldi.
Abi ilaçlı değildir inşallah.
Yok ya.
Baktım ağzına.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim abi. Anne burada kırmızı biberler falan var.
Topla annem.
Ya ben oraya geçemem şimdi ya. Ama felaket kırmızı biberler var hem de ha.
Yapma ya.
Yemin <laughs> ediyorum sana. Sen topla da domatesleri.
Çok toplamıyor.
Az az mı? Geliriz sabah gene ya.
Evet. Bahçe bizim bahçe.
Aynen öyle.
Ne zaman istersen geliriz.
Teyzemler falan da gelsin de onlar da alsın.
Evet.
Abi büyük emek ya. Vallahi billahi. Biz biraz emeğin üstüne konduk gibi oldu ama.
Küçük beni çekiyor musun?
Çekiyorum anne, çekiyorum <laughs> seni. Sana bir tane YouTube mu açsak ya? Anne bak arkalarda daha çok var ha.
Ay.
Gözlüğünü ver istersen bana.
Evet, ah. Ay Mustafa belki adamlarda soğuk su vardı.
Ha dur isteriz ya. Ben hayatımda böyle büyük kabak görmedim ya. Aha anneanneciğim olacaktı şimdi.
Meyve gibi ye domatesleri.
Evet. Gidip marketten alacağına artık bahçem var. Bak bilmiyorduk böyle bir yer olduğunu. Ha? Adam söylemese arkada bahçeniz de var diye. Çöktük. Ya.
Haydi.
Şurada biberler var.
Nerede biber?
Gel. Gördün mü değil mi ya?
Ha, sepetime bakalım.
Ha bak burada. Şuradan girebilirsen. Ha bak şuradan. Bak şurada biberler var. Önde patlıcanlar büyümüş. Of anne patlıcanlara bak, dal.
Böyle dalayım mı?
Dal dal. Arkandayım ben.
Tamam. Ha bunlar acı biber ama biz onları ha kapya da var.
Korkma ben geliyorum. Hı hı.
Ay ay çok güzel.
Anne nasıl korkmadan giriyorsun? <laughs>
Niye korkayım ki?
Ne bileyim ya, ben yeri görmedim mi tırsıyorum ya.
Yok be ya. Ay.
Al. Şöyle bak bir bak. Dur. Tamam. Bak şurada yeşil biberler, sarı biberler. Geliyorum ben de o zaman.
Gel be ne korkacağım.
Patlıcanlar var. Arkadaşlar bakın abi. Biberler. Çerlistonlar. Her şey var abi. Patlıcan. Şey büyük biberler olmamış mı, almadın?
Nerede görmedim.
Burada.
E al sen.
Abi ben anlamam şimdi, yanlış alırım ya.
Yanlış koparmak istemiyorum.
Evet anne, adamlar uğraşıyor bak. Heh, çevire çevire.
Artık hep onlar mı yapacak senin bu bağ bahçe?
E, adam ilgilenecek anne, adamın evi var tabii ki de ya.
Öyle mi? Ha? Onların ekmek parası. Sakın şey yapma. Olmamış mı ya?
Gel Ali gel. Anne buradakiler olmuş işte. Gel burası olgun. Al.
Simsiyahlara bak. Ay, ay ben bunları taşıyamam.
Koy koy. Al. Ha bunlar daha olmamış mı acaba?
Tabii. Simsiyah olacak.
Küçükleri siyah. Ha şu. Bu da mı olmamış? Şu altlarda var. Bak buralar hep şey. Ha burası da biber bak gene. Ha bak burada var. Ha bu da mor. Hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar şimdi Lito'yla Hatun da geliyor. Gel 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 gel, çok güzel burası. Aşkı tam içinde meyve ağacımız da varmış ya. Şey aldık.
Meyve.
Ya meyve değil de sebzeleri alıyor şu an.
Badem var.
Hadi be.
Bu şu açmayanlar mandalina oluyormuş ama Ekim sonunda.
Ya işte adamlar onu şey yapınca geleceğiz artık ya da onlar toplayacak ayıracak sana.
Orada biberlerimiz var.
Ben babası buradan şey yapacağım.
Gel gel düz yürü, babaanne ileride. Vallahi bak adam söylemese meyve böyle sebze bahçemizin olduğunu bile bilmeyeceğiz ha. Ben sana söyleyeyim.
Daha yeni yeni.
Ama biraz beynime şey geçti gibi benim ya. Baksana burada biber bile ekmişler. Biberler topladık, patlıcanlar.
Ama ben seni taşıyamam ki oraya.
Gel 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 babacığım yürü. Gel bak ben de yürüyorum. Alişan amca da orada.
Benim oğlum kocaman oldu. Gideceğim.
Evet. Hadi bakalım devam.